Sağlam Öğreti'ye hoş geldiniz. Duamız bu kutsal kitap açıklamasının sizi iyi ve sadık Tanrımızı daha derin bir şekilde tanımaya, sevmeye ve takip etmeye teşvik etmesidir.
Evet, herkese iyi yıllar, mutlu yıllar kardeşler. Bir yeni yıla daha girmiş bulunuyoruz ve bugün aslında bu yeni yılın ilk pazar günü, ilk Şabat günü. Ve birçok insan için, çoğumuz için yeni bir yılın başlangıcı heyecan yaratan bir şey. Bu heyecanla belki siz de deneyimlediniz. otuz bir Aralık gecesi bir ocağa kalan son saniyeleri bağıra bağıra e, sayıyoruz, sayıyorlar. Komşular olarak birbirlerimize sağlık diliyoruz. Yeni yıl için yeni kararlar alıyoruz ve bir sürü yeni değişim hedefliyoruz. iki bin yirmi dörtte olmayan ama iki bin yirmi dörtte daha iyi olmasını veya olmasını hedeflediğimiz şeyler oluyor. Ve tabii bunlar kötü şeyler değil. Ama bir durup düşünürsek aslında Yakup'un dediği gibi Yakup dört on dörtte yarın ne olacağını bilmiyoruz. Ya da Bilge Süleyman'ın dediği gibi Vaiz sekiz yedide kimse geleceği bilmez, kim kime geleceği bildirebilir. Hatta Türk ozanlarımızın dediği gibi çoğu zaman gelen gideni aratır. Peki iki bin yirmi beşin iki bin yirmi dördü aratmayacağının garantisi var mı? Eğer aradığımız şey fiziksel koşullarımızın istediğimiz şekilde olmasıysa bunun bir garantisi yok. Gelecek ayların bizim için daha sağlıklı, daha varlıklı, daha eğlenceli geçeceğinin hiçbir garantisi yok. Hatta yarını görmeden bu dünyadan ayrılabiliriz. Bu yılı bırakalım, yarını görmeden bu dünyadan ayrılabiliriz. Dünya tarihi yaşamlarının zirvesinden bir anda mezarın dibine inen bir sürü insanın hikayesiyle doludur ve her geçen günde dolmaya devam ediyor. Nitekim insanlar olarak Yakup dört on dört kısa süre görünen sonra yitip giden buğu gibiyiz. Ama eğer aradığımız şey bu bozulmuş dünyadan bağımsız bir esenlik kaynağıysa bunun yolu ve garantisi var. Yalnızca gelecek ayların değil, iki bin yirmi beşin değil. Sonsuzluğun bizim için iyi, huzurlu, mutlu geçmesinin bir yolu, garanti bir yolu ve tek bir yolu var. O da Rabbe, Yehova'ya sığınmak. Yine dünya tarihi yaşam koşulları mezarı andırsa bile esenlikleriyle zirvede yaşamış olan Hristiyanların hikayesiyle doludur ve dolmaya da devam ediyor. Nitekim Özdeyişler on sekiz on, Rabbin adı güçlü bir kuledir. Doğru adam onun içine koşar ve yüksekte olur. Yeni yılda ve sonsuzluklar boyunca sevinç ve güvenlik bulabiliriz. Yeter ki Rab'be sığınalım.
Biz de yeni yıla bu gerçeği kucaklayarak girmek için Yuhanna serisine bir haftalık bir ara veriyoruz. Davut'un Tanrı esiniyle yazdığı on altıncı mezmura bakacağız. Bu on bir ayetlik kısa mezmur gerçekten korunaklı bir yaşamın, gerçekten korunaklı bir yaşamın nasıl bir şey olduğunu çok iyi bir şekilde resmediyor bize. Birinci olarak kardeşler bir ila dördüncü ayetlerde Davut'un Rab'be sığınışını görüyoruz. Davut'un Rab'be sığınışı. Davut mezmuruna koru beni ey Tanrı çünkü sana sığınıyorum diyerek başlıyor. Bazı mezmurların başlangıcında belki birinci ayet değil sıfırıncı ayet diyelim, sıfırıncı ayette o mezmurun nasıl bir koşulda yazıldığı bildiriliyor. Mesela Davut'un mezmurlarından biri olan üçüncü mezmurda başlangıcında diyor ki Davut'un oğlu Avşalom'dan kaçtığı zaman yazdığı mezmur. Bize o mezmurun bağlamını veriyor. Bu mezmurdaysa böyle bir açıklama yok. Yalnızca Davut'un miktamı diyor ki bu da tam olarak ne anlama geldiği bilinmeyen bir sözcük. Muhtemelen bir müzik ya da edebiyat terimi olduğu düşünülüyor. Bir müzik ya da edebiyat terimi olduğu düşünülüyor. Ama birinci ayet ışığında Davut'un kendisine yine imdat dedirten durumlardan birinde olduğuna şüphe yok. Ki Davut'un yaşamı bu imdat durumlarıyla doluydu. Ve Davut birinci ayette Rabbe imdat diyor. Koru beni ey Tanrı çünkü sana sığınıyorum. Davut'un Rabbe sığındığı birinci yol bu. Ona haykırıyor. Tanrı'ya haykırıyor. Ve sevgili kardeşler, dostlar, bizim de Rabbe sığınışımız en başta bu yolla olmalı. Eminim birçok Hristiyana Rabbe nasıl sığınırız diye sorulduğunda muhtemelen duayla cevabı rahatlıkla gelir. Rabbe nasıl sığınırız? Duayla. Ama tehditler baş gösterdiğinde, bize imdat dedirten durumlar baş gösterdiğinde çoğu zaman, belki bazen çoğu zaman Rabbe haykırana kadar günler geçiyor. Saatler veya günler geçebiliyor. Bize imdat dedirten şeyleri yaratıcımıza anlatmakta yavaş, yaratılan dostlarımıza anlatmakta daha hızlı davranabiliyoruz. Önce etrafımızdaki insanlara olabildiğince anlatıp, onlardan medet umup ya da kendimizden medet umup Tanrı'yı en son hatırlıyoruz. O da hatırlıyorsak. Tanrı'yı telaşımıza ancak son noktalarda dahil ettiğimizi bazen görebiliyoruz. Elbette insanlar Tanrı'nın bizi korumak üzere kullanacağı araçlar olabilir. Ama sığınağın kendisi olamazlar. Sığınağın kendisi insanlar olamaz. Ama Davut Rab'be sığınırken ona haykırmaktan fazlasını yapıyor. Ayrıca Tanrı'ya verdiği sözü anıyor. İkinci ayette Rab'be dedim ki efendim sensin. Senden öte mutluluk yok benim için. Şüphesiz bu Davut'un bir kere söylediği bir şey değil. Aslında bir anlamda bu Davut'un bir imanlı olarak Rab'le olan kalıcı antlaşma andı. Rab'le olan ilişkisindeki kalıcı antlaşma andıdır. Efendim sensin sözünü Davut söyledi, söylüyor ve söyleyecek de.
Tıpkı evlenen erkekle kadının sevgi ve sadakat yeminlerinin evlilik boyunca gerek sözle gerek eylemle tekrar tekrar yenilendiği gibi. Böylece Davut Rab'be sığınırken ona verdiği sözü anıyor. on yedinci yüzyılda yaşamış bir kutsal kitap yorumcusu bu ayet üzerine şöyle diyor. Rabbi, Rableri olarak kabul edenler ne yaptıklarını sık sık kendilerine hatırlatmalıdırlar. Rabbe sen benim Rabbimsin dedin mi? Öyleyse bir daha söyle. Sözünde dur, sözüne bağlı kal ve sözünden asla dönme. Bunu söyledin mi? Bunun rahatlığını yaşa ve buna uygun olarak yaşa. O senin Rabbindir. Ona ibadet et ve gözün hep ona doğru olsun. Davut Tanrı'ya verdiği sözü anıyor. Davut'un Rab'be sığınışının üçüncü yoluysa kutsallardan geçiyor. Davut zevkle kutsalları düşünüyor. Üçüncü ayette ülkedeki kutsallara gelince soyludur onlar, biricik zevkim onlardır. Bence bu ayet bu mezmurun belki de en şaşırtıcı yeri. Davut mezmuruna, ilahisine koru beni ey Tanrı diye başlıyor. Bir ayet sonra Tanrı halkının nasıl kendi zevki olduğunu bildiriyor. Bu şaşırtıcı. Neden şaşırtıcı? Çünkü bu benliğe aykırı, ender bir yol. Bir düşünelim. Koru beni ey Tanrı dediğimiz zamanlarda Tanrı halkını düşünmek, kutsallardan zevk almak, kiliseye yaklaşmak bize çok zor geliyor, öyle değil mi? Acılar çoğu zaman bizi başkalarına açılmaktansa bizi cenin pozisyonuna, anne karnına geri döndürmeye sevk ediyor, dönmeye sevk ediyor. Kapatıyor. Ve bu hepimizin gözünde çöplerin ve merteklerin olduğu bir konu. Hepimizin. Bu yüzden böyle durumlarda birbirimize anlayışla yaklaşmalıyız. Bununla birlikte Davut hepimiz gibi etten ve kandan bir insan. Hepimiz gibi. Ve onun örneği aslında bize meydan okuyor. Burada bizim için bir ders var diyebiliriz. Şöyle ki, Tanrı'ya sığınmak, Tanrı halkından, kiliseden uzaklaşarak olmaz. Aksine kiliseye yaklaşarak olur. Aynı gerçeği özellikle İbraniler mektubunda çok daha net bir şekilde görüyoruz. İbranilerin yazarı onuncu bölümde Tanrı'ya yaklaşalım diyor. Ve bundan hemen sonra bir araya gelmekten vazgeçmeyelim diyor. Tanrı'ya yaklaşalım, bir araya gelmekten vazgeçmeyelim. Dolayısıyla Hristiyanlar olarak bir anlamda birbirimize yaklaşarak Tanrı'ya yaklaşırız. Tanrı'ya yaklaşmamızın bir yolu birbirimize yaklaşmaktır. Bizi de bu mezmurdaki Davut gibi kutsallara yaklaşarak Rab'be sığınırız. Kiliseye yaklaşarak Rab'be sığınırız. Hatta mezmurlar neden yazılıyor? Bu Davut'un depresif bir anda çıkarıp kalemi kağıdı bir içimi dökeyim rahatlayayım diye yazdığı bir mezmur mu sadece? Bireysel olarak yazılıyor mezmurlar. Evet. Ama toplu olarak söylenmek için, toplu ibadette birlikte terennüm edilmek için yazılıyor bu mezmurlar. Bunun için sevgili kardeşler, yaşamımızın bir sonraki zorlu döneminde Aldatıcı yüreğimiz bize birkaç pazar günü evde kalmamızı söylerse onu dinlemeyelim. İç odamıza çekilip Tanrı'ya haykıralım. Birinci ayette gördük. Tanrı'ya haykıralım. Ama iç odamıza çekilmek kiliseden çekilmek anlamına gelmesin. İç odamıza çekilmek kiliseden çekilmek anlamına gelmesin. Bütün sıkıntıların biteceği, tam anlamıyla istirahat edeceğimiz Tanrı şehrine yolculuk toplu bir yolculuktur. Bireysel değil, toplu bir yolculuktur. Bu bir pastörün dediği gibi tek başına bir yürüyüş değil, kutsal bir kervandır. Tek başına bir yürüyüş değil, kutsal bir kervandır. Aynı yazar ayrıca şöyle diyor. Kilisede bulunacak en önemli zaman canınızın istemediği zamandır. Kilisede bulunacak en önemli zaman canımızın tam da istemediği zamandır. Davut Rab'be sığınırken ona haykırıyor. Ona verdiği sözü anıyor ve onun kutsallarını zevkle düşünüyor. Bununla birlikte Davut'un bir kararlılığı daha var. Putlardan uzaklaşıyor. Dördüncü ayet. Başka ilahların ardınca koşanların derdi artacak. Onların kan sunularını dökmeyeceğim, adlarını ağzıma almayacağım. Putlar ibadet için insan eliyle yapılan suretler olduğu gibi aslında Tanrı dışında bel bağladığımız herhangi bir şey olabilir. Heidelberg Kateşizmi putperestliği şöyle tanımlıyor, soru doksan beş. Putperestlik kendisini sözünde açıklamış olan tek gerçek Tanrı'nın yerine ya da yanına insanların güvendiği herhangi bir şeyi icat etmek ya da bulundurmaktır. Tanrı'nın yerine ya da yanına insanların güvendiği herhangi bir şey icat etmek ya da var olan bir icadı benimsemek, bulundurmaktır. Ve büyük teolog John Calvin'in isabetli saptamasıyla insan yüreği bir put fabrikasıdır. İnsan yüreği bir put fabrikasıdır. Putlar icat edilir ya da bulundurulur çünkü bu bozulmuş dünyanın dertlerine hızlı çözüm vaat ederler. Hızlı çözüm vaat ediyorlar. Bize sığınak olacakmış gibi görünürler. Örneğin para, İsa'nın dağdaki vaazında da bahsettiği en önemli putlardan, en büyük putlardan biridir. Matta altı yirmi dört. Mesleğimiz, dış görünüşümüz, cinsellik, teknolojik aletler, ebeveynlerimiz, eşimiz, çocuklarımız, bir arkadaşımız, ülkemiz, milletimiz birer put haline gelebilir. Hepsi gönlümüzün arzularını hızlıca tatmin etmeyi vaat edip gönlümüzün tahtına oturabilirler. Ne var ki? Putlar susuzluğumuzu dindirirmiş gibi görünseler de aslında verdikleri tuzlu sudur. Tuzlu su verirler bize. Böylece er ya da geç, ya bugün ya yarın ya da son günde dertlerimizin hiç azalmadığını görürüz. Tam aksine dertlerimiz daha da fazla çoğalır. Ve Davut da bunu biliyor ve bunu söylüyor. Dördüncü ayete yine bakalım. Başka ilahların ardınca koşanların derdi artacak. Bunun için Davut putlara sığınmak yerine putlardan uzaklaşarak Rab'be sığınıyor. Ayetin devamı, onların kan sunularını dökmeyeceğim, adlarını ağzıma almayacağım.
beş ila yedinci ayetlerde ise kardeşler ikinci olarak Rab'be sığınan Davut'un sevincini görüyoruz. Davut'un Rab'be sığınışına baktık. Şimdi Davut, Rab'be sığınan Davut'un sevincine bakalım. Putlara sarılanların derdi çoğalırken Rab'be sığınan Davut tatminkar bir sevinç buluyor. Öncelikle Davut Rabbin kendisiyle seviniyor. beşinci ayette benim payıma, benim kaseme düşen sensin ya Rab. Yaşamım senin ellerinde. Pay, kase, bunu, bunları belki çok duymuşuzdur. Bunlar eski antlaşmada Tanrı'nın kutsamaları, bereketleri için kullanılan mecazlar, metaforlar. Ve bu sözlerle Davut, Tanrı tarafından en başta Tanrı'nın kendisiyle kutsandığını söylüyor. Bereketinin en başta Tanrı'nın doğrudan kendisi olduğunu söylüyor ve bununla seviniyor. Onun payına, kasesine düşen Rabbin kendisidir. Davut Rabbin takdiriyle de seviniyor. altıncı ayet, payıma ne güzel yerler düştü, ne harika bir mirasım var. Bu sözler aslında bize vaat edilen toprakların Tanrı halkı için oymaklara ve halklara göre bölüştürülmesini, paylaştırılmasını hatırlatıyor. Ve Rabbin takdiri uyarınca herkesin payına düşen, herkesin mirası farklıydı. Ama Davut Tanrı'nın kendisine sağladıklarından fazlasıyla memnun. Payıma ne güzel yerler düştü, ne harika bir mirasım var. Dolayısıyla Rabbin takdiriyle, sağlayışıyla da Davut seviniyor. Ayrıca Davut Rabbin öğütleriyle de seviniyor. yedinci ayet, övgüler sunarım bana öğüt veren Rabbe. Geceleri bile vicdanım uyarır beni. Bütün tehlikelerin ortasında, yaşamındaki bütün tehlikelerin ortasında Davut, Rabbi överek onun sözlerini yüreğine alıyor. Ve aslında birinci mezmurdaki mutlu adam gibi zevki Rabbin yasasında ve gece gündüz onun üzerinde derin derin düşünüyor. İşte Rab'be sığınanların günleri, gündüzleri ve geceleri böyledir ve böyle olabilir. Onlar Tanrı'nın kendisinden, takdirinden ve öğütlerinden memnundurlar. Bu demek değil ki kederleri yoktur, acıları yoktur, dertleri yoktur. Ama kederliyken de Davut gibi Rab'be övgüler sunabilirler. Her koşulda sevinebilirler çünkü sığındıkları Rabbin kendisidir. Ve sevinçle birlikte bu sığınağı gerçekten sığınak yapan şey ise mezmurun geri kalan ayetlerinde görüyoruz. Davut'un Rab'be sığınışı dedik. Davut, Rab'be sığınan Davut'un sevincine baktık. Üçüncü ve son olarak sekizinci ayetten itibaren Rab'be sığınan Davut'un güvenliğini görüyoruz. Davut'un sığınışı, sevinci ve güvenliği. Sığınağa sığınak yapan şey bu. Davut şöyle diyor sekizinci ayette: gözümü Rab'den ayırmam, sağımda durduğu için sarsılmam. Sarsılmam. Davut Rab'be baktığı, ona sığındığı, onunla birlikte olduğu için şimdi, bugün güven içinde, güvenlik içinde. Bütün varlığıyla hem de güven içinde. dokuzuncu ayet, bu nedenle içim sevinç dolu, yüreğim coşuyor, bedenim güven içinde.
Ama yeryüzünde hiçbir hayat sigortasının güvenlik sağlayamadığı bir şey var. Öyle değil mi? O da nedir? Ölüm. Hiçbir hayat sigortası ölümü, ölüme sigorta olamıyor. Peki Davut'un sığınağı, üzerinde durduğumuz bu sığınak, ölüm gününde ve ölüm sonrasında da gerçekten bir sığınak olacak mı? Davut'u o zaman da koruyup onu güvenlik içinde tutacak mı? Davut'un cevabı evet. on ila on birinci ayetlerde Davut yalnızca bugün değil, sonsuzluklar boyunca sarsılmayacağını söylüyor. on ila on birinci ayetleri okuyayım. Çünkü sen beni ölüler diyarına terk etmezsin. Sadık kulunun çürümesine izin vermezsin. Yaşam yolunu bana bildirirsin. Bol sevinç vardır senin huzurunda. Sağ elinden mutluluk eksilmez. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Davut ölmedi mi? Nerede sonsuzluklar boyunca sığınağı? Aslında evet öldü ve kutsal kitap bunu inkar etmiyor. Hatta aksine Pentekost günündeki konuşmasında Elçi Petrus şöyle diyor. Elçilerin İşleri iki yirmi dokuz. Size açıkça söyleyebilirim ki büyük atamız Davut öldü, gömüldü, mezarı da bugüne dek yanı başımızda duruyor. Ama on altıncı mezmur nihayetinde Davut hakkında değil, başka biri hakkında. Petrus aynı konuşmasına şöyle devam ediyor. Elçilerin İşleri iki yirmi dokuzdan itibaren otuz ikiye kadar. Kardeşler, size açıkça söyleyebilirim ki okuduğumuz gibi büyük atamız Davut öldü, gömüldü, mezarı da bugüne dek yanı başımızda duruyor. Sonra şöyle diyor. Davut bir peygamberdi ve soyundan birini tahtına oturtacağına dair Tanrı'nın kendisine ant içerek söz verdiğini biliyordu. Geleceği görerek Mesih'in ölümden dirilişine ilişkin şunları söyledi. O ölüler diyarına terk edilmedi, bedeni çürümedi. Tanrı İsa'yı ölümden diriltti ve biz hepimiz bunun tanıklarıyız. Bu mezmur nihayetinde ölen, gömülen ve bedeni toprak olan Davut hakkında değil. Mezara terk edilmeyen, bedeni çürümeyen ve ölümden dirilen Rab İsa Mesih hakkında aslında. Baba Tanrı'ya kusursuzca sığınarak sonsuz sevinç ve güvenlik bulan aslında İsa Mesih'tir. Sonsuz sevinç ve güvenlik içinde yaşamış, ölmüş ve sonsuzluklar boyunca diri olan, dirilmiş olan kişi Rab İsa Mesih'tir. İbraniler on iki ikide dediği gibi, o kendisini bekleyen sevinç uğruna utancı hiçe sayıp çarmıhta ölüme katlandı ve şimdi Tanrı'nın tahtının sağında oturuyor. Bu demek oluyor ki aslında kutsal kitap gerçektir ve İsa da Mesih'tir. Gerçekten sonsuz sığınak, sonsuz sevinç, sonsuz güvenlik vardır.
Ve bunların hepsine başka bir deyişle sonsuz, bol yaşama giden yol Tanrı'nın Mesih'idir. İsa diyor ki, yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Ve bana iman eden sonsuz yaşama sahiptir. İşte bunun için Davut ölmüş olsa da, mezarı yanı başında duruyor olsa da Petrus'un, ölmüş olsa da mezarda kalmayacak. Cehennemi görmeyecek. Sonunda dirilecek ve sonsuz yaşama kavuşacak. Neden? Çünkü biliyordu, inanıyordu ve güveniyordu ki Tanrı Mesih'ini mezara terk etmeyecek, sadık kulunun çürümesine izin vermeyecekti. Böylece Davut Rabbin Mesih'ine imanla Rab'be sığınarak son, sevinç ve güvenlik içinde konuşuyor. Ve diyor ki on birinci ayette, tekrar okuyalım. Yaşam yolunu bana bildirirsin, bol sevinç vardır senin huzurunda, sağ elinden mutluluk eksilmez. Ama şöyle bir soru var hepimiz için. Bizi gelecekte ne bekliyor? Ya da sizi gelecekte ne bekliyor? Pamuk ipliğiyle bağlı bir sevinç ve güvenlik mi? Yoksa sonsuz sevinç ve güvenlik mi? Bunun, buna vereceğimiz cevap sığınağımızın Mesih'le ulaştığımız Rab olup olmadığıdır. Bizi nasıl bir sonsuz, nasıl bir sevinç ve nasıl güvenlik beklediği Mesih'le ulaştığımız Rabbin sığınağımız olup olmamasıdır. Eğer bugün sığınağınız Rab değilse kötü haber şu ki sevinciniz ve güvenliğiniz pamuk ipliğiyle bağlıdır. Ve o ip bir gün, kesinlikle son günde, ölümde kopacak. Ve yaşarken Tanrı'ya sığınmayanlar öldükten sonra da ona sığınamayacaklar. Şimdi Tanrı'ya sığınma zamanı şimdidir. Onun lütfuyla değil, yalnızca gazabıyla karşılaşacaksınız eğer bugün sığınağınız Rab değilse. Ama iyi haber şu ki yaşadığımız sürece Rab'be sığınmak için çok geç değildir. Hiçbir zaman çok geç değildir. Mesih hala bana iman eden sonsuz yaşama sahiptir diyor. Ve onun sığınağı küçük sığınaklar gibi değil. Apartmanların altında belirli bir siteyi belki ancak içine alacak kadar büyük olan sığınaklar gibi değil. Onun sığınağında hala yer var. Ve kim olursak olalım, oraya girmek için kim olursak olalım, o sığınakta hepimiz gibi insanlara yer var. Sizin gibilere de o sığınakta yer var. Rabbin sığınağında her sınıftan ve mevkiden, her yaştan, her mizaçtan, yaşamın her koşulundan, her ulustan, halktan ve dilden insanlara, günahkarlara yer var. Tek bir şart var. <laughs> Yeter ki kendimize ve putlara güvenmekten vazgeçip Rab'be imanla ona sığınalım. Tek şart budur. Ve eğer bugün sığınağınız Rab'se de ne mutlu size, ne mutlu bize. Eğer ona imanla efendim sensin diyorsak yalnızca iki bin yirmi beşte değil, sonsuzluklar boyunca bol sevinç ve güvenlik bizimdir. Çünkü Tanrı bizimdir. Kasemize düşen odur. Yaşamımız onun ellerindedir. Payımıza vaat edilen nihai topraklar, yeni Yeruşalim, yeni gök ve yeni yeryüzü düşmüş demektir.
İçimizdeki Tanrı ruhu bize yaşam yollarını öğretmeye devam eder ve asla sarsılmayacağız. Rab bizi mezarda çürümeye bırakmayacak. Bol sevinç vardır onun huzurunda, sağ elinden mutluluk eksilmez. Bunun için bu yeni yılda kardeşler ve yaşamımızın bütün günlerinde ona haykıralım. Ona verdiğimiz sözleri hatırlayalım. Onun halkına yaklaşalım ve putlardan uzaklaşalım. Ve ona böylece sığınarak sevinç ve güvenlik bulalım.
Tanrı Sözü'nün bu açıklamasını dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun.